Galatasaray bu ligin artık tiyatro, sinema buraları aşmış, yalamış, yutmuş artık Galatasaray. Seyrediyor musun maçın içerisinde? En böyle Beşiktaş'ın geleceği dakikalarda bir bakıyorsun Torreira yerde. Bir anda duruyor oyun. Bir bakıyorsun Osimhen yerde. Duruyor oyun. Bir bakıyorsun öbürü yerde. Duruyor oyun. Adamlar devamlı yüzlerini tutuyorlar. Devamlı. Ya şimdi burada ikili mücadelede girdiği pozisyonda Emirhan'la, Uduokhai ile, öbürüyle, öbürüyle her pozisyonda ya Osimhen'in hırslı olmasından mütevellit. Yani bunun dördüncü hakemi var, varı var, avarı var, orta hakemi var. Ya bu adam ya maçın içinde istediklerini yapamadığı zaman hırçınlaştığını, agresifleştiğini ve çirkinleştiğini bir tek biz mi seyrediyoruz, görüyoruz ya? Bu hakemler ne iş yapıyor ya? Sen bir kere Osimhen'le Emirhan'ın ikili mücadelesinde Emirhan'a niye sarı kart gösteriyorsun kardeşim? Emirhan ne yaptı? Osimhen gitti adamın gırtlağına sarıldı. Emirhan ne yapacak o pozisyonda? Sen nasıl sarı kart veriyorsun Emirhan'a? Ve Emirhan'ı Emirhan'ı sarı kart göstermesinden dolayı Sergen ikinci yarı oyundan aldı. Emirhan eksiksiz top oynuyordu.